Herkese merhaba, herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkın'ın yeni sezon çekiminden birbirinden yeni paylaşımlar, muhteşem set görüntüleri getirdim. Yalı Çapkın'ın sevilen oyuncusu Gülgün'den birbirinden yeni paylaşımlar geldi. Gözde Akansu'dan gelen bu muhteşem paylaşımları sizler için yayınlamaya devam ediyorum. Set çekimleri bugün de devam etti. Gülgün karakterini canlandıran Gözde Kansu'dan birbirinden eğlenceli set paylaşımlarını videoma ekleyerek sizler için yayınlamaya devam ediyorum. Eğer sizler de Yalı Çapkın'ın kamera arkasından gelen eğlenceli ve renkli paylaşımları anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun.